Bak mağazaya gittiğimizde evde ne anlaştıysak onu alacaksın, tamam mı? Söz ver.
Evet baba ve sözümde durmam gerek. Çünkü sözümde durmazsam yalancı biri olurum.
Evet.
Devam, yalancının mumu yatsıya kadar.
Aferin, doğru.
Nasıl olsa yalancıyı ne? Sevmez kimse yani yalancıları. Hadi gidelim.
Mağazamıza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba.
Bizim çocuk
Zahmet etmeyin Ercan Bey, beyefendiyle ben ilgilenirim.
Buyurun, ürüne getireyim sizi.
Ne oluyor lan?
Evet, evde anlaştığımız ürün budur. Fakat beni dükkana girdiğimiz andan itibaren parlaklığı ve cazibesiyle baştan çıkartan bu ürünü almak istiyorum.
Ama oğlum evde öyle anlaşmadık hani.
Bunu bir tamam olarak kabul ediyorum. Çünkü kimse kendi çocuğunu bir teknoloji mağazasının zemininde salya sümük ağlayarak görmek istemez. O yüzden hemen bunun yanında almamız gereken diğer donanımlara geçiyorum. 1 terabaytlık harici disk de var.